Tamam. Ben daire değil, herkes dairesini görsün. Ben görmedim abi.
Hiç görmedik. Altı senedir bekliyorum, hiç görmedim.
Ya görsün hemşerim, nasıl döşemiş, ne parke koymuş.
Vatandaş dolap yaptıracak, vatandaş yaptıracak.
Ne zaman gördün sen? Görsün. Ne zaman gördün mü sen yaptın?
Altı sene oldu ben bekliyorum. İlk girenlerdenim, ilk kayıt olan benim buraya. İlk parasını yatıran benim. Benden sonra alınmayan evler alanlar istediği daireyi seçtiler. Bana çıktı zemin kat bir numara. Ona da razı oldum. Altı senedir bekliyorum. Geçen gün köye gittim geldim, ev sahibi elektriğimi, suyumu, doğalgazımı hepsini kesmiş. Vallahi bir hafta uğraştım. iki buçuk milyon para harcadım, zorlaştırdım. Şu anda bu aya, bu ay söz verdim yani. Onlar söz verdi, ben de söz verdim. Temmuz'un birinde evleriniz teslim dedi. Ben de ev sahibine, Ankara'da ev sahibi, bir Temmuz'da evim teslim oluyor, çıkacağım dedim. Şu anda toplanmış evdeyim ben. Evimi topladım, şu anda hazır vaziyette bekliyorum. Ama dün yine ben yazdım, dedim ki hani bizim evler.
Sana söz veren kim yenge, onu da söyle. Ahlatçı gelsin buraya de.
Ha, hayır, siyaset yok burada.
Yusuf Ahlatçı söz verdi. Gazeteye demeç verdi.
Evet, burada Emekliler Derneği Başkanı haksız.
Yusuf Ahlatçı söz verdi.
Hıdır Ağa da gelsin.
Bizi kandıran Hıdır, başka kimse değil. Ha gidiyoruz diyor, şu gün teslim olacak diyor, bugün teslim olacak diyor, teslim etmiyorlar. Ha bizim ben parasını yatırmışım peşinatını.
Ama söz vereni Hıdır şey Yusuf Ahlatçı'ydı.
Takside istiyorlarsa taksi. O Hıdır'ın yanında söz verdi.
Ay, tamam, söz verdiyse sözünün yanında dursun, durmalı.
Ha Hıdır'a sordu, Hıdır'ın yanında söz verdi. Evet. Hıdır'la beraber söz verdiler.
Ben yıllardır TOKİ'ye de yazıyorum, CİMER'e de yazıyorum. Hepsinden bazen yüzde yetmiş dokuz tamamlandı, bazen yüzde seksen dört gelen cevap.
seksen beş dedi en son aradığımda.
Bir de e, teslime hazırlık. Geçen yine yazdım, yüzde seksen dört oldu teslim hazırlıkta.
Yani bana da öyle dediler.
Yani e, milletvekilleri seçimden önce hepsi söz verdi.
Durmadan arıyoruz.
Basında da çıktı. Boy boy resimler çektirdiler. Buraları gezdiler. Şimdi hiç kimse ilgilenmiyor. Yazık mı der, biz zamanında yirmi beş otuz bin lira para yatırdık. O zamanın değeriyle şimdi değeri bir mi? Her şey pahalandı.
Yani.
Kiralar pahalandı. Yani emeklilerin aldığı aylık belli. Kiralar da belli. Yani bekliyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Çorum'da TOKİ'yle e, yetkili hiç kimse yok. Telefon ediyorum. TOKİ açıyor Ankara. Biz bilmiyoruz. Bilgisayara girer olanları görüyoruz diyorlar. Başka ilgilenen yok. Burası kendi başına, ben yıllardır yukarı Büyük köyündenim baba. Yıllardır gelip giderim. Her geldiğimde uğrarım. Burası aynen böyle. Değişen hiçbir şey yok. İlerlemiyor.
Ya evlerimizi bizim kaç sene, dokuz sene oldu daha verecekler. Evler eskidi, biz evimize göçemedik. Hep mağduruz ya. Her şeyimi aldım, ortada kaldı benim.
Niye vermiyorlar? Ya, ya versinler de kıyı köşe yapıyorsa yapsınlar. Bizim evimizi versinler yeter ki. Yerleşelim içine. Olmaz mı?
Biz ölünce mi vereceklerdi? Biz ölünce mi vereceklerdi?
Biz ölünce mi verecek?
Aynen. Valla yetmiş altı yaşındayım artık bir daha yaşayacak değilim.
Girmişik ha kaç yaşımıza ya.
altmış yedi yaşındayım. Bundan sonra
Biraz da
Yani doğruda zorda
bir daha
yaşayalım ne var?
yapsınlar. Teslim etsinler de evi.
yaşasam ne olur, yaşamam.
Bir evimiz olsun artık yeter ya yeter bekle bekle. Ben şimdi on kere ev alırdım burayı beklemesi. Kiriye çıkardım. Ama ha bugün ha yarın hep ağlediler bizi kaç senedir. Olur mu böyle şey ya? Allah Allah.
Şimdi bakınız kardeşim, biz buraya, biz buraya Sadık Uysal, biz buraya iki yüz seksen bin liradan yüzdesini yatırdık.
Yorul.
Acaba bu şimdi iki yüz seksen bin liradan mı teslim edilecek bize buraya, yoksa dört yüz, beş yüz, altı yüz bin liradan mı? Biz bunu da bildiğimiz yok. Hiçbir şey bildiğimiz yok.
Ha, çadır kuracağım buraya, çadırda oturacağım artık. Bu ay ev sahibi evden çıkarıyor. Artık ev falan yok. altmış yedi yaşındayım. Tamam, bundan sonra rahat edeyim dedim ama rahat edecek durumda değilim. Anahtarımı istiyorum ben. Çevre düzenlemesi falan istiyorum. Tamam, versin ben anahtarımı evimi taşıyayım içine koyayım. Kendim gider alışverişimi aşağıdan da yaparım çarşıda. Ha, yeter ki evimin elektriği suyu bağlansın, anahtarını versinler, başka bir şey istemiyorum.
Görmeyenler, görmeyenler görsün.
Hayır. Biz göreceğiz. Haber vereydiler, geleydik göreydik.
Görenler duysun. Öyle olmaz.
Haber verilmedi.
Elimizde sözleşmemiz var. Benim
Hayır.
Bize
dairem numaram belli.
Bize bize söyleyen olmadı.
ama bize kimse söylemedi.
Buna haber verilecekti.
Görenler bakmasın, biz görmeyenler baksın.
Bir an önce şimdi
Ha.
Biz göreceğiz.
Biz yerimizi görmek ne yok.
Biz gelmişkene görmeyi istiyoruz.
Allah Allah.
Biz örnek daireyi değil, rastgele daireleri de görebiliriz.
Anahtar verin, vermiyorlar. Gösterin, göstermez.
Rastgele dairelerini de görmeyi.
Yok hayır, anahtar versinler, vermiyorlar.
Yok, hayır, anahtar versinler, vermiyorlar. Gösterin göstermiyorlar.
Gösterin, göstermiyorlar.
Ya
Bu ne ya?
Bu ne ya?
tutmuyorlar kimse bir yere şey yap.
Yani ben de onu diyorum. Örnek daireyi görmek istemiyorum.
Bekçi amca bizimki sekizinci blokmuş. En, en alta mı düşüyorsun?